Ay Mehmet Emir ya. Gerçekten bugün de çok yorucuydu. Çok sıkıldım. Sen de sıkıldın mı?
Ben de çok sıkıldım. Nasıl?
Ya of, biraz takılalım, bir şeyler konuşalım ya. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız ya? Arkadaşlar siz de görmemişiz, kusura bakmayın ya arkadaşlar ya. Ya vallahi çok şakacısınız arkadaşlar ha. Vallahi. Arkadaşlar bugün Gacha Life oynuyoruz. İkinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Üçüncü de olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar bugün stüdyodayım arkadaşlar. Arka planı bir değiştireyim, bir yere gidelim Mehmet Emir. Bir parka gidelim. Çok yoruldum. Dım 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 dım.
Ama beni ne yaptın sen?
Poz bir. Bilmiyorum ablacığım.
Sen de kendini ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki ben de Mehmet Emir. Bak seni parka getirdim. Oynamak ister misin?
İsteyim.
Tamam <laughs> oyna o zaman biraz. Ay düşüyorum ablacığım, tut beni. Ay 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 ay. Oy ya düştüm, çok kötü, çok acıyor ayağım. Ay tamam o zaman hastaneye gidelim.
Hasta.
Ay hastane hangisi olabilir ki, şu yapayım ben. Ay Mehmet Emir ya çok kötü de düştün ablacığım. Sen burada otur bekle doktoru, tamam mı? Ablacığım. Evet arkadaşlar şimdi doktor yapmak zorundayız bundan dolayısıyla. Doktor nasıl yapabiliriz ki ya? Doktor var mıdır burada, doktor karakteri? Doktor bulamadım.
Bak.
Ben yaparım o zaman.
Doktor bulsana.
Tamam doktor buluyorum zaten şimdi Mehmet Emir.
Bir doktor olur. Doktor bulsana, bir doktor olur ya. Bu doktor yapayım.
Bir tane bile doktor yok ya. Ve şöyle bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar, artık olduğu kadar. Stüdyoya geldik arkadaşlar. Şuradan şova basalım bir. Merhaba, siz miydiniz kontrole gelmek isteyenler? Evet bizdik ya. Hoş geldiniz. Gel bakalım Mehmet Emir, seni biraz kontrol edelim. Kontrolden sonra. Evet Mehmet Emir gayet sağlıklı bir çocuk. Sadece bacağının biraz ayağı biraz acımış yani, o kadar. Bir yere kanamıştı, oraya bir yere bandı yapıştırdık. Yani çok kötü bir durum yok. Tamam teşekkürler doktor hanım, teşekkürler.
Abla hadi evimize gidelim de.
Hadi evimize gidelim.
Tamam ablacığım. Geldik ya, ben de bir oturayım. Ana sandalye fırlatma şeyi var arkadaşlar.
<laughs>
Yok bunlar çok şey. Git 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 git.
Spor mu yapıyorsun?
Bilmiyorum ben de.
Spor yapıyorsun sen.
Galiba spor yapıyorum.
24. hareketler.
Ay Mehmet Emir ya. Allah'tan bugün parkta düşünce bir şey olmadı sana değil mi? Evet abla desene.
İnşallah.
Hadi bakalım. Annem gelecekti şimdi. Annem nerede kaldı benim? Annem, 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 annem.
Anne geliyor zaten.
Ay bu küçücük anne arkadaşlar. Doğru düzgün anne yapamamışız ya. Arkadaşlar ama hep reklam verirse böyle olmaz ki bu ya. Atla atla şunu Allah aşkına. Bari şunu bir şöyle bir anne yapalım. Anne anne. Anne seni yapıyorum. <laughs> Annemi nasıl yapsam ya? Annem göbeği açık hiç giymiyor. Aa bak çok güzel olur anneme böyle şeyler ya. Bu var. Ay mavi çok yakıştı. Çok yakıştı.
Bu güzel.
Aslında biz arkadaşlar sarı saçlı değiliz de benim içimden geliyor böyle yapmak. <laughs> Değil mi Mehmet Emir?
Hepimiz sarı saçlı değiliz.
Annemin saçları ufak sarı arkadaşlar. Uçlarında biraz sarılık var ama. Şuraya anne yazayım. Annem. <laughs> Oldu. Gözlerini de biz de aynı yapalım.
Ama sen anneanne diyorsun.
Gözlerimiz de mavi değil arkadaşlar.
Ama sen anneanne diyorsun. Bu anneanne ama. Bu anneanne ama.
Ay bu neydi ya?
24. hareket.
Anne de bu anne çok küçük oldu ya. Anneyi biraz büyüteyim. Anne bu boyda mı olur Allah aşkına yani. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oturmuşsunuz buraya böyle. Hı? Sorayım bir ne yaptığınızı. Yani anne sen mi geldin? Ay dur bir dakika döneyim sana bir. İyi işte anne oturuyoruz. Mehmet Emir demin parkta düştü, hastaneye falan gittik işte. Mehmet Emir geçmiş olsun. Bir dahakine daha dikkat et tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam anne de.
Tamam anne.
Tamam o zaman. Ay ocakta yemek vardı. Yemeği unuttum. Yemeği. Yemeği unuttum ya. Hemen yemeğe bir bakayım.
Yemeğe bakmaya gittim. Kardeşim, ben okula mı gitsem ya? Ay bilemedim ki şimdi de. Bence ben bu okula gideyim, sonra geleceğim, tamam mı?
Ben de okula gideyim.
Tamam. O zaman beni takip et, tamam mı? Tamam abla desen de.
Tamam abla.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Okul yine ya.
Mehmet Emir geldik neredeyse. Ay bir dakika. Mehmet Emir, Çaltekin ablayı büyük yapmamız lazım. Bir dakika. Bu olsun bence Çaltekin abla.
Büyük ne ya?
Aa Elif Nur. Aa Çaltekin hoş geldin. Hoş bulduk ya. Hadi bakalım biz de sınıfa geçelim. Mehmet Emir de geçsin. Abla sana bir şey soracağım de. Mehmet Emir sana bir şey söyleyeceğim. Hı. Dur. Şimdi biz Çaltekin ablalara gidelim mi? Elif Nur ablana gidelim mi? Ay ikimizin ismi de Elif Nur ya. İkimiz de karışacak. O yüzden öyle diyorum. Biliyorum zaten ya. Hadi bakalım gidelim. Sizin eve de geldik. Oturalım bari. Değil mi? Evet abla, hazır gelmişken oturalım de. Biraz sohbet edelim ya. Böyle de geldik Çaltekin sana. Böyle rahatsızlık verdik ama yok yok sorun değil ya zaten.
Saat.
Ben de zaten misafir bekliyordum. Aa, bizim bir yere gitme vaktimiz geldi. Maalesef benim bir yere gitmem lazım. Markete gitmem lazım benim. Hoşça kalın. Hoşça kal Çaltekin. Hadi biz de evimize gidelim. Oldukça rahatsızlık verdik zaten. Tamam mı ablacığım? Tamam da Mehmet Emir.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada roleplay beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
O beni olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dakika Mehmet Emir, daha bitmedi videomuz. Allah'ım yarabbim. Ay çocuklar. Ben de yemek hazırlıyordum ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Öyle işte yemekler hazırlıyordum. Babanız gelmedi daha galiba. Geldim geldim geldim. Aman gelmemiş. <laughs> Şaka yaptık. Ay sesini çıkarttınız ya. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın.
Baba geldi.
Hayırlı Çaldıkin ablam. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay desene Mehmet Emir.
Bay bay.